Şimdi hatta ve hatta şöyle ben bir yapayım. Şunu ben şuradan itibaren kopyalayayım. Buraya da yapıştıralım. Tamam mı? Ya burada ne oluyor? Bunun üzerinden görelim birlikte. Nasıl olsa birlikte çıkarttık bunu. Şimdi biz kaçıncı bölgedeyiz? Burada bir bölge belirtmiş bakın bize. Buradaki bölge nedir? doksan ile yüz seksen arası ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgenin durumlarını birlikte çıkarttık. Şimdi alfanın teta'dan küçük olduğunu görüyorsunuz. Burada isterseniz değer de verebilirsiniz. Mesela buna yüz verin. Buna da yüz on derece verin. Tamam. Ya da vermeden de yapabilirsiniz. Şimdi bak. Şuna yüz dedik. Buna yüz on dedik. İkinci bölgede sinüs azalan, yani ters orantı var. Açın büyüdükçe görüntün küçülecek ya da açın küçüldükçe görüntün büyüyecek. O zaman birinci öncül bence doğrudur. Açın küçük, görüntün büyük. Açın büyük, görüntün küçük. İkinci bölgede değil mi? O zaman açı küçükse büyük olan açıdan görüntü olarak büyük olacaktır. Buna biz doğrudur dedik. Peki ikinciye geldik. Buna yüz on demiştik. Buna da yüz demiştik. İkinci bölgede kosinüs de azalan bir fonksiyon. Ee, bakın bunun da doğru olduğunu görebiliyorsunuz. Ters orantı olduğu için küçük olan açı büyük olan açıdan büyük olacaktır. Ters orantıdan dolayı ikinci bölge, bu da doğru. Tanjant e, bu yüzdü, bu da yüz ondu. Tanjant her bölgede artandı. Burada bir yanlışlık var bence. Çünkü açı küçükse görüntünün küçük olması lazımdı. Ama burada küçük olan açının büyük olan açıdan büyük olduğu söylenmiş. Yani bu aslında tam tersi olacaktı. Hani sürekli artan bir fonksiyon ya bu bölgelerde. Her bölgede artan bir fonksiyon olduğu için de tanjant yüz on büyüktür tanjant yüz dememiz gerekiyordu. Bu yanlış. Peki diğerine geldik. Buraya yüz on, buraya da yüz demiştik. E şimdi kotanjantta her bölgede azalan olduğu için ters orantı olacaktı. Yani açın büyükse görüntün küçük ama burada açın büyük, görüntünün de büyük olduğunu söylemiş. Bu da tam ters olacaktı değil mi? Şu şekilde olmuş olacaktı. Bu da yanlış. O zaman bizim doğru cevabımız bir ve iki olmuş olacaktır. Bakın ne kadar basit bir şekilde bunları görebildik. Haydi devam. İkinci sorumuzda yine bize bir bölge var vermiş bakın. Bu bölgenin ne olduğunu görebiliyoruz.
yüz seksen derece ve iki yüz yetmiş derece arası üçüncü bölge olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve bakın o bölgedeki fonksiyonlarımızın durumlarını istemiş bizden. O efsane notumuzu hemen getiriyoruz. Bu efsane notumuz bizi birçok ezberden kurtaran bir nottu. Bunu asla unutmayın. Bunu her zaman siz de çıkartabilirsiniz canlar. Şimdi gelelim. Üçüncü bölgedeyiz ya, tam olarak bakın şurada çalışıyoruz. Şimdi geldik. Burada sen A'ya ve B'ye hayali değerler verebilirsin. iki yüz derece, iki yüz on derece verdim. Şimdi buna iki yüz dedik, buna da iki yüz on dedik. Önce bir sinüse bakalım. Üçüncü bölgede nasıl bir fonksiyon? Azalan bir fonksiyon, ters orantı mevcut. Yani açın büyüdükçe değerin küçülecek ya da açın küçüldükçe değerin büyüyecek. Birinci öncülde açımız bu açıya göre küçük. O zaman değerimiz büyük olacaktır. Yani doğru olmuş oldu. Hemen gelelim ikinci öncülümüze. Açılarımızı yazdık. Bakın kosinüs artan bir fonksiyon, doğru orantı var. Yani açın büyükse görüntün yani değerin de büyüktür. Evet, iki yüz on büyüktür iki yüzden olacaktır. Bu da doğru. Üçüncü öncüle geldik. Dikkat edecek olursanız farklı modeller var. Önce şuna bir bakın. Hani, e, fonksiyon bazında bakmayın da işaret bazında bakın. Sinüs üçüncü bölgede negatiftir. Tanjant üçüncü bölgede pozitiftir. E zaten hiç incelemeye gerek yok. Pozitif negatiften büyüktür. Doğrudur dedik. Geldik dördüncü öncülümüze. Dördüncü öncülde bakın tanjant her bölgede her zaman artan fonksiyon olduğundan dolayı şu açılarımızı bir yazalım. iki yüz ona iki yüz yazdık ya. E, tanjant artan fonksiyonsa doğru orantı olması gerekiyordu. Yani açısı büyük olanın değeri de büyük olması gerekiyordu. Yani böyle olması lazımdı. O zaman bu yanlış. Beşinci öncülümüz kotanjant her bölgede her zaman azalan fonksiyondu. Buna iki yüz on dedik. Buna da iki yüz demiştik. E, azalan fonksiyonda ters orantı var. Açın küçükse değerin büyüktür. Bu da doğru olarak gösterilmiş. O zaman yanlış olan cevabımız Ceyhan şıkkıdır dedik.